Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar dünya mavisiz, insan umutsuz olmaz diyerek sizlerleyim. Kova burcuyla on Temmuz haftası burç enerjileriyle buradayım. Bakalım bu hafta sizleri, aklınızdaki kişiyi hangi enerjiler bekliyor, ne gibi durumlar bekliyor? Bunlara bir göz geçireceğiz, kontrol edeceğiz. Ee, benden bireysel tarot danışmanlığı, doğum haritası danışmanlığı ve aşk analizi almak isterseniz de beş yüz elli üç sıfır altmış yedi yirmi yedi altmış iki numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Hadi gelin bakalım, odaklanın. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu, Kova olan arkadaşlarım. Bakalım on Temmuz haftasında sizleri neler bekliyor? Birlikte bir görelim, ne dersiniz? Arkadaşlar ben kartları ters almıyorum. Ee, bazen ters gelince de muhakkak ki onun yönünü değiştiriyorum. Beni bilenler biliyor. <laughs> Bilmeyenler için de bunu söylüyorum. Çift geldi. Çifti de alıyoruz. Sevgili Kova burcu arkadaşlarım, sizler bu hafta on Temmuz haftasında aile konularına e, çok odaklanacaksınız. Aile sorumluluğu almak, aileyi sahiplenmek ve ne olursa olsun bir aile kurmak, aile olabilmek adına atılımlarda bulunacaksınız. Ve şunu söyleyebilirim ki bazı kova burçları için ailesinden onu anlamayan, anlamadığını düşündüğü bir kişiye de bir küskünlük, bir kızgınlık yaşayacak olarak da görünüyor. Hani insan böyle en çok sevdiklerinden aldığı ters tepkilerle üzülür ya. Bazı kova burçları da aileyle ilgili gündemde e, böyle bir sorun bu hafta yaşayabilir. E, etrafınızdaki kara kedilere, göz ve nazar alacağınız noktalara da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Genel olarak dönüp baktığım zaman bazı kova burçlarında şunu görüyorum. Çok yoruldum, hayat beni çok yordu dediğiniz bir dengeden geçiyorsunuz. Ve gerçekten artık yorulmaktan ziyade mutlu olmak istiyorum diyen kova burçları var. Ee, özellikle de evli olup da tartışmalı döngüden geçen kova burçları tam bir selamete kavuşacaksınız. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bazılarınız için de evleneceğiniz insanla bu hafta tanışacak olarak görünüyorsunuz. Ve bu sizi aydınlatacak, bu size çok iyi gelecek. Ne olursa olsun sevgili arkadaşlar, karşı taraftan, partnerinizden beklediğiniz e, evlilik teklifi ya da ilişkide bir terfi daha yükselme, ilişkide bir terfi daha atlama gibi bir döngüyü de yaşayacaksınız. Gündeminizde böyle bir güzellik de olacak olarak görünüyor. Peki bakalım Aklınızdaki kişide durumlar ne? Sevgili Kova burcu arkadaşlarım, aklınızdaki kişide şöyle bir durum söz konusu olacak olarak görünüyor. Ee, o bir keder yaşayacak, bir bitiş, bir sonlanma, belki bir ortaklık bozacak, belki işten ayrılacak, belki bir arkadaşıyla arasında bir küslük yaşayacak. Sizinle ilgili size yansıyan bir durum değil ama uzun süredir ikilemde bulunduğu, uzun süredir şunu yapacağım deyip de ertelediği bir şeyi sonlandıracak olarak görünüyor. Aynı zamanda şunu söyleyebilirim ki ben size. Özellikle de aklınızdaki kişide bazılarınızda bir de ikilem var. Acaba onun hayatında biri var mı? Acaba birileri ona akıl veriyor mu? Yok yok, olmaz aslında. Çünkü ben onu çok seviyorum ve sevgimi de ona sunuyorum diyen bir aklınızdaki kişi de var olarak görünüyor. Ve gerçekten bugüne kadar nötr bir şekilde size sevgisini sunmakta zorlanan aklınızdaki kişilerden de bir sevgi göstergesi, bir sevgi sunumu alacaksınız. Aynı zamanda bir kıskançlık da söz konusu olacak bu on Temmuz haftasında. E, partnerinizle arasında bir kıskançlık durumu da söz konusu olacak. E, arkadaşlar şunu söyleyebilirim ki genel olarak dönüp baktığımda Kova burcu olanların karşısındaki kişi, partneri, eşi, hayatındaki insanda e, böyle biraz narsist bir davran olacak bu hafta. Yani beslenmek isteyecek sizden. Sevgi olarak beslenmek isteyecek, sadakatinizi ona ispatlamanızı isteyecek. Hani kendi kendisini hiç yormadan senin bana adım atmanı istiyorum ya da senin beni beslemeni istiyorum dediği bir enerji içinde olacak. Bundan tarafta bilginiz olsun. Peki bakalım enerjiler ne yaşatacakmış? Onu bir görelim. Tabii ki öncelikle sizin enerjiniz sevgili Kova burcu arkadaşlarımın. Arkadaşlar siz gayet kendinizden emin bir şekilde ben tamım, değerliyim, kendi değerimi biliyorum, kendi yolumu yordamımı biliyorum, nerede nasıl hareket ettiğimin farkındayım ve kendimden eminim dediğiniz bir enerji içinde olacaksınız. Çevrenize de bunu yansıtacaksınız. Arkadaş olsun, aile olsun, partner olsun, sizin kendinizden eminliğinizi çok net bir şekilde karşı tarafa yansıtacak olarak görünüyorsunuz. Ve böyle belki olumsuzluklar var evet hayatımın içinde ama ben yine de kendimi güçlü ve mutlu hissediyorum diyeceğiniz bir enerji içinde olacaksınız. Çünkü ne olursa olsun hani e, aydınlanma yaşayacak olarak görünüyor Kova burcu bu hafta. Böyle bir doğaüstü bir gücüm ben. Ee, özel biriyim, özel bir insanım. Kendi değerimi biliyorum. Sen de benim değerimi bileceksin gibi bir mesaj vereceksiniz karşıya. Enerjiniz bu şekilde yükselecek olarak görünüyor, bilginiz olsun. Ve tabii ki şunu söyleyebilirim ki aklınızdaki kişinin enerjisine dönüp baktığım zaman ise o kendinden çok emin, o kendini çok kutsal görüyor. Aslında sizin de onu böyle görmenizi istiyor sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Akıp giden zaman ne olursa olsun, askıya alınan, ertelenen döngü ne olursa olsun o tamamen sen benim değerimi bil ki bizim hayatımız devam etsin. Bizim zamanımız, bizim yolumuz dört dörtlük bir şekilde devam etsin dediği bir enerji içinde olacak olarak görünüyor. Peki bakalım ben ne yapmalıyım kısmı sizlere ne mesaj verir birlikte görelim. Ee, arkadaşlar özellikle de açgözlü insanlardan uzak olmanız, uzak durmanız gerektiğini gösteriyor kart. Ne olursa olsun bütünü yaşayacağın bir döngüye giriyorsun. Arzularının peşinden gittiğinde yanlış karar vermekten kaçınman gerekiyormuş sevgili arkadaşım. Ve dediğim gibi açgözlü insan, arkadaşın da olsa, ailen de olsa, partnerin de olsa hiç fark etmez. Ondan uzak durman, ondan uzaklaşman gerektiğini gösteriyor. Bazı başarısızlıklar olabilir hayatında ama bunlar senin yeni adım atmanı, yeni yönünü yürütmeni asla engellemesin diye bir mesaj var burada. Çünkü özellikle de hani şurada dedim ya, yeni başlangıçlar yapacak olan Kova burcu arkadaşlarım var. Sizler doğru kişiye evet diyeceksiniz. Herhangi bir endişe yaşamanıza gerek yok. Aynı yöne baktığınız, aynı yöne bakacağınız, aynı şeyden besleneceğiniz tek uçlu bir insana evet diyeceksiniz. O yüzden de hiçbir endişe yaşamayın derim size. Peki iş, meslek, kariyer yönü size ne getirir diye dönüp baktığımda e, <laughs> artık talihim değişsin. Endişelerimden, maddi sıkıntılarımdan, bir şeylerin ertelenip askıya alınmasından kurtulmak istiyorum diyen bir e, Kova burcu var iş ve maddiyat yönünde, meslek ve kariyer yönünde. Ama ne olursa olsun bilin ki bir kişi sizinle bu hafta çok çekişecek. İşinize karışacak, müdahale edecek, daha çok emek isteyecek ve gerçekten çekişmeli bir hafta bazılarınız yaşayacaksınız. Ama çok talihli bir hafta. Piyango alabilirsiniz. Minik minik oyunlar oynuyorsanız oynayabilirsiniz. Bu hafta karşınıza çıkacak olan fırsatları dört dörtlük değerlendirebilirsiniz. Çünkü Kova burcu için bu hafta çok talihli bir hafta olarak da görünüyor aynı zamanda. Peki bakalım on Temmuz haftası ne mesaj verir? Onu da bir görelim sevgili arkadaşlar.
Labirent kartı. Bu kart der ki karmaşa içinde kaybolabilirsin, dikkatli olman lazım. Çıkmazlar olabilir. Duvarlara çarpma. Muhakkak ki çıkar yol arayıp bulmaya çalış. Çünkü e, araştırmadıkça, bulmadıkça, olana yenildikçe gerçekten bir çıkmazın içinde hissedebilirmişsiniz kendinizi. Bu kart net bir şekilde bunu gösteriyor. Tabii ki bu her konuda, her manada hayatımız aslında bize bazen bir labirent gibi gelir. Kart da bunun uyarısını veriyor olarak görünüyor. Aldım, kabul ettim sevgili arkadaşlar. Sizler de alın, kabul edin. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı da lütfen unutmayın. Hayat ne kadar bize labirent sunsa da biz çıkar yolu bulalım. Yeter ki güçlü olalım, yeter ki kendi değerimizi bilelim. Sizleri seviyorum. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle. Görüşmek üzere. Bay bay.